Önder Atakanlı 25 Ekim 1984 tarihinde Ankara'da doğdu. Tam adı Mustafa Önder Atakanlı'dır. Tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Aynı zamanda müzisyendir. Ankara Üniversitesi Opera ve Koro bölümü mezunudur. Ayrıca Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde radyo, televizyon ve sinema bölümünü bitirdi. Oyunculuğa başlamadan önce Akademi Medya'da oyunculuk dersleri alan Önder Atakanlı, Sinan Pekinton, Ejder Akışık ve Bozkurt Kuruç gibi çok usta isimlerden oyunculuk eğitimleri aldı. Ankara Devlet Tiyatrosu oyuncusudur ve kurumda Fosforlu Cevriye, Kantocu, Gizler Çarşısı, Hürrem Sultan ve Çalı Kuşu gibi oyunlarda yer almıştır. Tiyatro oyunculuğunun yanı sıra sinema filmi ve TV dizilerinde de rol alan oyuncu ilk oyunculuk deneyimini 2008 yılında Unutma Beni dizisinde Fuat karakteriyle yaşadı. 2011'de Behzat Ç. Seni Kalbime Gömdüm sinema filminde Ertan karakterini canlandırdı. 2016-2018 yılları arasında Beni Affet dizisinde Mahir karakterini canlandırdı ve bu dizide sergilediği oyunculuk performansı sayesinde adını geniş kitlelere duyurmayı başardı. 2019'da Sevdim Seni Bir Kere dizisinde yaklaşık 30 bölüm boyunca Koray rolü ile yer aldı. Şu sıralar TRT1 ekranlarında günlük olarak yayınlanan Acemi Anneler isimli dizide Orhan karakteriyle izleyici karşısına çıkıyor. Yaşantısını Ankara'da sürdüren oyuncu halen Ankara Devlet Tiyatroları'nda çalışmaya da devam ediyor. Evlidir, aslen Ankaralıdır, Akrep burcudur, 1.80 boyunda ve 78 kilodur. Çok sık olmasa da Instagram kullanıyor ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle 85.000 takipçisi bulunuyor.